Evet, burada keçe kitabını görüyoruz. Bu keçe kitabını kızım iki yaşına girmeden önce yapmıştım. Daha sonra kardeşi gelince onun da adını ekledik ve ikisi birlikte oynayıp öğrenmeye başladılar keçe kitabını. Emir ve Nisa'nın keçe kitabı. Burada fermuar açıp kapayarak parmak kaslarını çalıştırıyorlar.
Bu da mı etkinlikti anne?
Hı hı.
Ben bunu hiç bilmiyorum etkinlik olduğunu.
Evet, şimdi diğer bunu e, yaka, yapraklarını yapraklarını kalın keçeden yaptım.
Tekerci.
Ee, üzerine işlediğim, üzerine yaptıklarım da ince keçeden. Ve delgeç büyük bildiğiniz A dört kağıt delgeciyle bunları delip bu şekilde kurdeleyle bağladım. Tabii daha profesyonelce yapılabilir. Burada çiçekleri kesip aynı renkte düğmeler diktim.
Ve bulup
Ve çiçeklerimizi
böyle böyle.
aynı renklere geçirmeye çalıştık. Evet. Nisa, bu neydi? İlk söylediğinde zu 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 çi çi. Turuncu çiçek demeye çalışırken daha tam konuşamazken
Zü mi diyordum?
öyle bir şey diyordun. Turuncuyu çok değişik söylüyordun. Evet, sarı. Bu ne renk Emir?
K K K.
Bu mavi mi?
K K K.
Bu ne renk? Bilemedin, o zaman geçelim.
Beyaz.
Bu?
Kırmızı.
Evet.
Sarı.
Evet.
Bebek gibi konuşmaya başladı.
Şimdi burada da bir saksıda çiçeğimiz var. Bu şekilde. Burada da çıt çıt bağlıyoruz.
Birine çıt çıt yaptık.
Evet, birinin e, yaprağı kaybolmuş.
Hepsi düğme.
Yeniden yaprak yapınca da ona cırt dikmişiz.
Hangi renkte o anne?
Ama bu ne renk?
O da kırmızı.
Evet, göbeğini, çiçeğimizin göbeği ne renk?
Sarı.
Sarı. Burayı da yapış, yaptık. Beyaz çıt çıtımız kalmış.
Orayı ben yapmıştım.
Evet, kenarları atmasın diye kenarlarına geçmiştim ama çok da gerek yok, atmıyor. Üstünü ben makine ile diktim. Makineniz yoksa elinize de dikebilirsiniz ama tabii ki daha çok uğraştırır. Burada da geometrik şekiller var.
Evet.
Evet, bu ne?
Yıldız.
Ne renk yıldız?
Sarı.
Sarı yıldız.
Bu eksi artı beyaz, bu da pembe.
O ne? Eksi ne renk? Evet.
Sarı, kırmızı.
Yuvarlak.
Bu ne?
Üçgen.
Ne renk?
Yeşil.
Bu ne renk?
Turuncu.
Evet. Burada da büyüklük kavramları var.
Ben kelebekleri yapacağım ters yaptım.
Aynı nesneleri büyükten küçüğe yapıyoruz.
Bak.
Hatta biz bunları söylerken ne demiştik? Bu ne kelebekti?
Anne. Anne kelebek. Abla ya da abi kelebek.
O zamanlar bab- baba kelebek, anne kelebek, bebek kelebek diyorduk.
Bu da bebek kelebek. Bebek kelebek.
Şimdi en büyük araba hangisi Emir?
Bu.
Sonra büyük.
Bu.
Onu yapıştır.
En küçük araba ve şeyi çok seviyorum.
Sonra da en küçük. Evet, büyükten küçüğe ve küçükten büyüğe sıralayabilirler. Bunları direkt keçeye çizip kesebilirsiniz ya da önce bir kağıtta kesip deneme yapıp sonra kalıp olarak kullanıp yapabilirsiniz.
Anne ben bu, bu tabakta da mı?
Burada
İnek damını diyorum. İnek.
inek mi? İnek, inekli sayfada yapalım o zaman senin için. Tamam mı?
Tamam.
Bebek inek de yaparız.
Bebek inekler al, baba inekler al.
Tamam.
Anne inekler al.
Şimdi e, üçgenlerimizi koyalım. Üçgenin içine Emir. Hadi bakalım.
Ben kareleri yapayım. Anne onu ben yapmıştım.
Evet, burada da yuvarlaklarımız var. Dairelerimizi de küçük dairelere, büyük dairelerin içine oturtuyoruz. Aynı şekilde renkleri ve şekilleri çalışabiliriz.
Hayır.
Bu e, kalın keçe, altındaki bu zeminler de kalın keçe, en üsttekiler ince keçe. İçindekiler cırt cırt. Cırtın bir tarafını zemine, bir tarafını da üzerindeki nesneye yapıştırıyorsunuz. Evet, bu belki en çok eğlence, eğlendikleri, en çok sevdikleri sayfa.
Çok komik yapalım. Çok komik yapalım.
Önce doğru yapalım, sonra komik yapalım, olur mu?
Tamam.
Tamam. Saçımızı yapıştıralım. Burada yüzdeki organları biliyorsunuz ilk başta onlarla başlar bebekler.
Gözüm de çıktı.
Onları sayarken, öğrenirken kolay oluyor. Aynı şekilde kulaklarımız, gözleri, dudağı. Kulağımızın kaybolmuş sarı kulak, sarı keçemiz kalmadığı için beyaz yapmışız.
Ters yapıştırmışsın. Böyle. Hmm, üzülmüş.
Evet, bunların üzerinden makineyle geçmiştim. Şimdi komik suratlar yapabilirsiniz çocuklar. Evet, nasıl yapacağız bakalım. Uuu, sakal oldu. Kulak kaş oldu. Kaş saç oldu. Evet, organlar değilse böyle oluyormuş. Çok kötü oldu değil mi?
Tarçın.
<laughs> Evet. Bir de şöyle yapalım.
Aa, böyle olsun bu.
Tamam, öyle olsun. Şimdi diğer sayfamıza diğer sayfamıza geçelim.
Şöyle yapalım.
Düzeltip de diğer sayfamıza geçelim mi? Hadi düzeltelim.
Ay.
Düzeltelim. Evet, bu neydi? Kulak mıydı bu?
Evet.
Evet.
O ne? Kaş mı Emir? Evet. Bunu da yaptık.
Ben
Tabii bu saçları kız saçı şeklinde değişik yapılabilir. Burada da gece kavramı. Bunlar ne çocuklar?
Yıldız ve ay.
Evet, yıldızlar ve aylar.
Ben ayı yapıştıracağım.
Gece karanlık mı olur? O yüzden mi siyah burası?
Evet. Evet.
Yıldızlar gündüz görünür mü?
Bak bu yeni yapılanlardan anne.
Evet.
Evet, yıldızlar gündüz görünür mü Emir?
Evet.
Emir beni duyuyor musun?
Evet.
Yıldız gündüz görünür mü?
Aa, yanlış.
Oğlum yıldız görünür mü gündüz?
Evet.
Bak bakayım yıldız var mı? Yok. Görünmüyor değil mi? Güneş ışığından yıldızları görmüyoruz. Ayı da gece görüyoruz.
Anne ay, ay çıkmış ama.
Evet, hava kararmaya başladı. Burada da terliğimiz var ya da ayakkabımız.
Bunu ben yapacağım.
Daha önce e, ince bir keçeden yapmıştım üstünü.
Tarihimiz bu tarihimiz.
Fakat e, tabii çöze çıkara yırtıldı.
Öyle sonra tekrar yapalım.
Aha, yırtıldı. O yüzden tekrar üzerine yapıştırdık. Bu şekilde ayakkabı bağlamayı, bağcık geçirmeyi öğrenirler.
Eyvah. Düğüm attım.
Evet, burada da sayı, sayılarımız var.
Hmm.
Bunlar için önce sayıları ince keçeye e, yazdım, yapıştır, kestim, diktim.
Bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş.
Aynı şekilde buradan ona kadar. Sıfırda hiçbir şey olmadığı için sıfırda boncuğumuz yok. Elimde eski kolyelerden, boncuklardan yaptım.
Bir, iki, üç, dört.
Ama cırt cırtla, çıt çıt ya, ya da düğme yardımıyla buraya nesneler eklenebilir.
Ne bir,
Evet, bir de bir tane boncuk var.
bir, iki, üç,
Bir, iki, üç, dört,
üç,
dört, beş.
beş, altı.
altı tane. Tek tek say Emir.
Bir, iki,
Bir,
Bir.
üç, dört, beş, altı.
Hayır, böyle boncukları say.
iki, üç, dört, beş, altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç.
Ya öyle sayarsan
Bir, iki, bir.
Evet, çevir bakalım.
nananıkla buna beş, altı diyor.
Tamam, arkayı çevir.
Bir, iki, üç,
Yedi tane.
En sevdiğim sayfa geldi.
Yedileri say Emir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Şuraları, boncukları say.
yedi, sekiz, yok.
yedi. Bir, iki, üç, dört, beş,
Dokuz, on.
Bir, iki, yedi.
altı, yedi, sekiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet, bu kadar. Bunu daha da geliştirilebilir. Çamaşırlar yapılabilir. Ç-, ip, çamaşır ipine serilebilir. Değil mi?
Pusacağım, bu pusacağım.
Ağaçtan elma toplama şeklinde yapılabilir. Sizin hayal gücünüze ve e, çocuğun ilgi ve yeteneklerine göre değiştirilebilir. Bizim keçe kitabımız böyle. Ve biz bunu Nisa daha iki yaşına basmamıştı. Değil mi? beş yılı geçmiş biz bu kitabı yapalı ve beş yıldır en çok severek, eğlenerek oynadıkları, eğlendikleri oyuncakları diyebiliriz.
Bir.